Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte HCSR04 ultrasonik sensör ile beraber park sensörü yapacağız. İsterseniz malzeme listemden başlayabiliriz. Bir tane HCSR04 ultrasonik sensör kullandım. Bir tane buzzer kullandım. Bir tane Arduino'nun, bir tane deney board'umuz. Bir tane jumper kablo, yani bir tane dediğim gerekli olduğu kadar. Bir adet de USB Arduino'nun. İsterseniz bir sensörü tanıtayım kısaca. 4 tane bacağı var. VCC, Tring, Echo, GND. VCC güç, yani 5 volt diyebiliriz. Enerjinin girdiği yer. GND topraklama eksi bacağı yani. Geriye kalan ikisi zaten iki bacak var. Önemli olan onlar bize. Tring bacağımız sensörün ses dalgasını gönderen kısımdır. Yani buradan ses dalgalarını yönlendiriyor. Tetikleme yapıyor ayrı zamanda. Echo pinimiz ise gönderilen ses dalgasını alan kısım. Yansıtılan sinyal alanında bir BPM üretiyor. Buzzer zaten artı ve eksi bacakları var. Uzun olan artı, eksi olan kısa. Arduino'da var. İsterseniz kuruluma geçebilirim. Arkadaşlar kurulumda öncelikle sensörümüz dış kısma bakacak. Ondan dolayı herhangi bir yere şöyle dışarıya bakacak şekilde yerleştirebiliriz. Buzzer'ımızda artı kısmını sensöre bakacak şekilde yaptım ben. Dilerseniz siz farklı yapabilirsiniz bu yönünü. Öncelikle GND'den zaten burada yazıyor GND, Echo, VCC, Tring diye. Öncelikle GND'den alıp bunlar bazı önce şu GND'den alıp GND'ye takalım. Peşini Echo'dan alacağız. Ben Echo pinini 6. bacağa tanımladım yazılımda. 6'ya taktım. Tring pininden de 7. bacağı tanımlamıştık. 7'ye taktım. GND ile VCC var 5 volt. Bunu da alıyorum. 5 volta Arduino'dan 5 volta taktık. Şimdi ise Buzzer'ın eksi bacağından alıp GND'ye takıyoruz yine. Ve ben 8. bacağına da Arduino'muzun buzzer'dan aldığımız artı ucu bu şekilde götürüp 8'e takıyoruz. Arkadaşlar, şu anda şey olarak tamam, yazılım kısmına geçeceğiz. Yazılımı atayım ben, zaten daha önce atmıştım. Sıfırlayalım bir. Reset atıyorum. Reset attım. Buradan seçeceğiz arkadaşlar öncelikle Arduino Uno'muzu. COM'da da benimki COM4, COM4'ünü seçtim. Yolladım şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi yazılım kısmına geçtik. Yazılım kısmından başlayabilirim. Define'da öncelikle tanımlamalar yaptım ve herhangi bir kütüphane kullanmadım. Onu belirteyim. Define yazdım. Echo, Trig, Buzzer. Yazılım devre kurarken zaten Echo'yu 6'ya bağlamıştım. Trig pinini 7'ye, buzzer pinimizi de 8'e bağlamıştım. Bunları zaten bağlamıştık. Şimdi maksimum ve minimum range'e geçmeden önce bir bilgi vereyim ufak bir. Değil. Sensörümüz 2 santim ila 400 santim arasında algılama yapabiliyor. Ondan dolayı yani ben burada 40 ile 0 yazdım. Bunu isterseniz 50, 100 yapabilirsiniz 400 santime kadar. Void Setup bölümüne geçelim. Setup bölümünde giren ve çıkanları belirleyeceğiz. Trig pinimizde arkadaşlar sensörden sinyal yollayan bir pin olduğundan dolayı bu output oldu. Echo pinimize geçiyorum. Sensörden Arduino'ya gelen bir veri olduğu için input oldu arkadaşlar. En son buzzer pinimiz ise Arduino'dan bir sinyal çıkışı olduğundan için output oldu arkadaşlar. Void Lab'a geçebiliriz. Void Lab bölümümüzde fonksiyonları gireceğiz burada. Int ölçüm yazdım, ilk baş eşittir koydum. Sensörde okuduğumuz mesafeyi değerinde ölçüm Dediğimiz yere, yani şuraya ölçüm dediğimiz yere yazdıracağız. Mesafe kısmı fonksiyon olarak tanımladık buraya biz. Bu melodi kısmı arkadaşlar. Melodiyi şimdi anlatayım isterseniz. Bu normalde şeyde. Melodi fonksiyon ölçümü ya da yazdık. Melodinin fonksiyon ölçümü çarpı 10 yazdık. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz yine. Yukarıdaki gibi, şuradaki gibi bu da değişebiliyor arkadaşlar. Biz 10 ile çarpmak istedik. Ondan dolayı. Devam edeyim kaldığım yerden. Int mesafe. Burada tanıtım yaptık tekrar döngüden dolayı. Maksimum range, minimum range yaptık. Long döngüsüne geçeceğiz. Long'da iki tane değişim tanımlayacağız. Long cinsinden yapacağız. Long int max yazacağız. Bir dakika. Yazdık. Long. Burada ilk baş low yaptık. Durdurduk. Ondan sonra delay 2 mikrosaniye dedik. Bekleme saniyesi milisaniye Arduino'nunki. Biz mikrosaniye yaptık burada. Ondan sonra low yaptık. Baş 0 verdik. Sonra artıyı verdik. Ondan sonra delay mikrosaniye 10 dedim. Tekrar low yaptım burada arkadaşlar. Şimdi dijital sensör, digital write yapıp sensörümüzü okuma kısmına geçtik. Burada if döngüsünü kullandım. If döngüsünde ise yani şöyle diyeyim. Biz mesela 50'yi geçerse ya da 50'nin şeyinde olursa sıfıra dön dedik. Ya da hani düşükse tekrar, eğer doğruysa ölçümü tekrar başa dönerken düzgün ölçü alarak dön dedik. Burada melody delay dedik. Int dedim. Delay'da isterseniz bunu da farklı bir şey yapabilirsiniz. Tonumuzu belirliyoruz burada. Burada 440 tonu. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben tekrar şimdi yazılımda hepsini değiştirerek deneyeceğim tek tek. Burada delay bekleme süresi dedik. No tone buzzer pin dedik. Yani no tone dedik. İlk baş tone dedim. Sonra no tone dedim ve delay dedim. Bu bekleyerek yapacak arkadaşlar. İsterseniz bunu değiştirelim şimdi bu 440'la buradaki çarpı 10'umuzu ve sensörümüzün mesafesini değiştirerek tekrar deneyelim. Şimdi ben bunu tekrar resetleyeceğim. Hatta bu ilk başki buradaki yazılımın aynısı. Değiştirmemiş halimiz. Şimdi şuradan değiştirelim. Bu 40'ı 50 yapalım. Çarpı 10'umuz 20 olsun. Muhammed Hoca 23 sever. 23 yazalım. Bu 440'ı da 123 yapıp yönlendirelim.
Şimdi ölçüm mesafesi 50'ye çıktı. Ses tonu değişti gördüğünüz gibi. Şunu tekrar 10 yapıp mesela aşağıdaki ses tonunu, melodi tonumuzu bu sefer de 233 olsun. Buradan tonları ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ses tonu değişiyor sürekli her seferinde. Mesela burayı yine istediğiniz gibi oynama yapabilirsiniz. 488 şu alandaki hani ölçme alanı vardı ya, orayı. Burayı isterseniz hani 150 yapabilirsiniz. Bu sefer hemen görecek, bakın elimi görmese bile karşıdaki cismi gördüğünden dolayı ötüyor. Ses dalgalarını yolluyor. Buradan yine 150'yi ister küçültüp ister büyütebilirsiniz. Karşı duvarı gördüğünden dolayı şu an sürekli ötüyor. Mesela 300 yapalım. Tam karşısına çevirelim. Şöyle 300 dediğimde tam karşı duvardaki duvarı görüyor. Ve şimdi yaklaştıracağım elimle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.